Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve gelmiş geçmiş en zor bölüm olacak. Yani bokunu da nasıl çıkartırız diye düşünülmüş ve boku bu şekilde çıkartılmış bir videoyla karşınızdayım. Bu arada birini buldum. Çok iyiyim. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi size bölümün ne kadar zor olduğunu şöyle göstereyim. İçeride arabayla gezebilirim. Allah razı olsun. Bak şimdi arabayla Toki'nin içerisinde gezebiliyorum. Bakın bir molotof kokteyli. Bakın bir flash bombası. Vallahi bu bölüm nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ha, siz sanıyorsanız ki bu kadar küçük böyle basit bir şey. Hayır. Üst katları da görmediniz. Birazdan üst katları da göstereceğim. Çünkü demin küçük bir baktım. Sen oğlum panzir kafayı. Babi tam da oğlum siz deli misiniz? Oğlum bu bölümün tamam zor olacağını biliyordum ama ya buraya kütüphane eklemek neden aklına gelir ki bir insanın? Arif yapacağın işe bir şey diyeceğim. İzleyici bana çok ufak bazı şeylerde yardım etsin bence. Çünkü öbür türlü bu bölümün imkanı yok. Diyorsan ki eğer UC almak istiyorum veya e-pin almak istiyorum, direkt ben perdigital.com'a girebilirsiniz arkadaşlar. Yıllardır, yaklaşık 6-7 yıldır beraberiz zaten. Her zaman da beni destekledi. Bak güvenilirlik konusunda bu sektörde üstüne birini tanımıyorum. Çünkü yıllardır beraberiz. Yani hiçbir şikayet de almadık. Hem de fiyatlar çok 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 önemli. Şu anki fiyatlarıyla beraber 325 UC 173 lira 75 kuruş. Onun haricinde 8100 UC 3475 lira. Açıklamalardaki linkten direktmen kayıt olup alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Zaten yıllardır benimle beraber olduğu için sizin de kayıtlı olduğunuz hesaplarınız varsa eğer girip oradan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama kayıt olacaksanız da direkt açıklamalardaki linkten bana da destek olarak alışveriş yapabilirsiniz. Birçok e-pin sponsoru ihtimali varken ben her zaman Perdigital'deyim. Çünkü güven ve indirim, yani uygun fiyat her zaman burada. Özetle perdigital.com diyoruz ve videoya devam ediyoruz. En azından bir bölgeyi temizleyince söyle. Ne dedin o işe?
Tamamdır abi. Temizleyeceğim ben sana.
Tamam. Burada ya baba bu ne ya? Ya şu roket götü İlkay'a girseydi de bunu yapmasaydık ya.
Oha!
Pardon İlkay, kusura bakma kardeşim.
Sana giriyordu.
Girdireceğim şimdi. Dur. Nereye bakacağım oğlum?
Ya.
Nereye bakacağımı bilmiyorum ki. Bu nasıl? Yemin ederim tüm tuşlara basılmış. Abi bu bölümü sıcak soğukla bile bitiremeyebilirim. Emre çok salak gözüktüğüm anlar olursa da söyler misin kardeşim?
Tamamdır abi. Ben odaya girdiğinde kaç kişi olduğunu falan söyleyeyim mi? Ona göre ara.
Olur. <laughs> Nereye soktu kendini?
Nerede acaba? Nerede acaba?
Yani
Nereye soktu acaba kendini, çıldıracağım.
hatta şöyle info vereyim. Bug'ımsı dedi ya sana abi.
Kesin bunun içinde. Ha bir dakika burada.
Abi, İnşallah bulursun ya.
Ben İngiliz anahtarı oldum diyen olmuştu.
Hayır ya. Yalan.
Bir dakika.
Kendini belli etti o da bak.
Ya of ya. İnşallah bu.
Ananı satayım.
<laughs> Hayır ya.
Aha.
Mal.
Hayır ya. Hayır ya.
Şans eseri burada he.
Ha? Lan!
Abi bura.
Bu ne? Nereden girdin buraya?
Abi burada tam üstümden düştüm yanlışlıkla. Sakın düşme, giremeyebilirsin. Çıkamayabilirsin pardon.
Şerefsiz bombadan kaçıyor. Ben oraya bombayı zor atmışım zaten.
<laughs> Abi
Abi
Köşelerden uzak
dikkat et.
temiz o zaman.
dur.
Düşme.
Aşağı düşeceğim diye altıma sıçıyorum.
Düşme.
Abi herifin girdiği yere bak, kafayı yiyeceğim. Bu odada var mı?
Burada yok ama bu ileriki ay, aynen orada var bir tane.
Şunda var herhalde.
Orada bir tane de orada var abi.
Abi bir de tek tek.
Yer belli etmiyorum.
Kesin şunun içinde değil mi?
Ben yer vermiyorum abi. <chuckles>
Bu ne abi, bu nasıl map? Arif yapacağın işe sokayım. Bura yok. Klozete düşmüş olabilir mi? Info verdi arada, kitap dedi. Söylemeseydi de bulurdum da.
Ha o dışarıdaymış. Abo ben abi isimler karışıyor, ne yapayım?
Senin ben yapacağın. Ya bak, dışarısı derya, içerisi derya deniz. İçeride yani her yere girebilirken. Yani şuraya gerek var mıydı? Bir dakika abi, benim aklıma bir şey geldi. Bu puştingenler. Abi bu ne şey var, kule var anasını satayım. Ben hangi odaya girmiştim? Bu tarafta adam kaldı mı ya?
Kim?
Burada var mı? Oha, ayak sesi duydum lan.
Var. Var bir tane.
Dışarıdan ayak sesi duydum.
Heh.
Ben burada ayak sesi duydum.
Ya abi görmedin çünkü geçtin onu.
Dışarıda mı?
Abi chatte duşa gidiyorum falan yazanlar var bu arada.
Uçtun böyle. Hayır.
Vallahi duşa muşa gidebilirsiniz arkadaşlar. Benim bir alt... Bu ne ama, zıpladım yine <laughs> bir aşağı.
Biri fotoğraf atmış ha, ben bile bulamıyorum yani.
Oğlum bu adam içeride mi dışarıda mı?
Evet abi yanından uçarak geçtin daha demin.
İçeride mi dışarıda mı?
İçeride.
Evet deme bana.
İçeride, içeride. İçeride yanında uçarak geçtin.
Miraç Mandıralı gibi cevap veriyor bana. Kafayı yiyeceğim. Nasıl elimle koymuş gibi buldum. Tamam.
Tamam bu oda kalmadı.
Şurası yok.
Bu oda kalmadı abi.
Bu bölüm komple bitti.
Tabii ki.
Yemin ederim bir tarafımdan ter akıyor. Vallahi bir tarafımdan ter akıyor. Bir dakika. Şimdi daha bura var mı?
Yok buralarda yok.
Bu oda?
Var.
Olmaz mı? Bu ne oğlum? Burası bu ne? La bu bomba mı?
Hatta kaç kişi varmış? Ha, bu odada 2 var.
Abi. Sniper binası var kanka burada. Bak.
Yok 3 varmış toplam.
Sniper bina. Toki'nin bir odasına sniper binası koyabiliyor. 3 var bu odada sadece. Şura dahil mi?
Yani bu odanın çevresi işte. Yok burada yok kimse. Abi görüyorum bir tanesini ama neyse.
Görüyor muyum bir tanesini? Ya bok gibi saklanmış.
Hadi.
Tamam.
Onu demedim ama.
O değil miydi? Bir dakika.
Sırf zorlanıyorsun diye yardım ediyorum abi sana.
Oğlum ben mal mıyım? Allah Allah.
Ha, İlkay da bu odadaymış bu arada.
Ben nasıl bu odadayım ya?
Görüyorum ben he. Ben nasıl gördüm oğlum onu?
İlkay'ı görmüyorsun. Sadece bir tank sal diyeyim anla.
Tank saldayım.
Oğlum benim yerimi söyleme, benim yerimi söyleme sakın.
Oğlum bu arada arkadaşlar benden önce gördüğünüz olursa yorumlara dakikasını işaretleyip benimle dalga geçebilirsiniz. Buna izin veriyorum. Gerçi bu bölümde de dalga geçmenizi istemiyorum ama.
Abi yemek yemeye gidenler var.
Bu arada oyunları kapatabilirsiniz. Benim bulana kadar sıkılabilirsiniz çünkü. Ya sıçarım tankına, nerede oğlum bu?
Geldiği hurda arabanın geldiğin rotasyonu diyeyim anla işte yani. İstiyorsan ben direkt yayın açayım abi, tam olsun. <laughs> Bak gene gördü.
Ya baba! Vallahi göremiyorum.
Oha!
Bak yemin ediyorum çok zor. Tamam. Daha var mı burada?
Bu odada İlkay var.
Bu odada.
<chuckles>
Ha, bir tane daha var burada. Aynen.
Bir dakika, İlkay delikleri sever. Bu delikte yok.
Aa, beni bulamaz kanka bence, biliyor musun?
Dur Emre o kadar büyük infolar şu an istemiyorum. Sadece odada var yok.
Ben sana info alacağım. Var.
Ananın.
Bir ben mi kaldım peki?
Yok, 3 kişi var senin. Bu odada şu an 3 var.
Oo.
Yeni yeni isimler geliyor.
Oha.
O kadar kalabalık.
Ya bura ne kanka, bura ne ya? Ebenin ha. Yok.
Oha!
Oha. Bence bu arada son noktaydı. Daha bunları saklanan olamaz bence.
Yani bilemiyorum.
Yok lan.
Ih, hadi.
İlkay. İlkay.
Ya susar efendim. Bir saniye.
Bu taraftan sıçıyor muydun?
Ya, ya dursana bir.
İlkay. İlkay bir şans daha veriyorum. Git sak. Hadi lan. Bir an heveslendim.
Bir tane daha var abi.
Bir tane daha mı?
Ağzıma olsun.
Aslında onu taradın bak. Onu taradın.
Şurada anladım onu ya.
Onun yerini söyle. Çiçekte.
Gideceğim ona inşallah varabilirsem. Bu arada en kötü saklanan İlkay olmasına da gurur duydum ya. Şurada bir yerde biri var. Lan çalıdan çimenden. Oğlum Arif bu nasıl map?
Arif yapacağım map'e.
Gördüğüme dokunamıyorum. Tamam bu da tamam. Şimdi en alt katı hallettim.
Gördüğüne gördüğüne dokunamıyorsun.
Şimdi tanksal yerde bir tane daha var. Tarık var hatta orada.
Nerede?
Tanklı bölgede.
Yoktu.
Hurdasal diyeyim anla abi. Tanklı bölge hurdasal.
Yoktu.
O tarafta değil, diğer tarafta.
Farklı bölgede hurdasal orası oluyor.
Ama böyle olmaz.
Ama bir dakika, evet Emre çok satıyorsun.
Abi bulamıyor ki zaten.
Ama böyle olmaz şimdi.
Bölgede adam vardı yeter.
Ya tamam yani.
İsmini bile söyledi.
Tarık buradasın Tarık. Çık oğlum Tarık.
Bu arabanın içini ilk defa görenler.
Bu arabanın içine girilebildiğine ben de ilk defa görüyorum. Tarık. Tarık.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Oğlum içine saklasan daha iyiymiş bu arada. Ya bu ne oğlum, araba bakar mısın? Direksiyonun boyuna bak ya. <laughs> Bu ne? Sanki babamın yanında bir şeye, arabaya oturmuşum gibi hissediyorum.
Abi Miraç'tan bana fotoğraf geldi. Burak abiye söyle ben yemek yiyorum ya diye fotoğraf atmış.
Uf. Dur kanka çok yoruldum. Yemin ediyorum çok yoruldum.
Bura bitti abi, yukarıya çıkabilirsin.
Tamam yukarıya başka bir fantastik bir şekilde çıkmak istiyorum. Abi şöyle bir şey yapacağım. Hayatımın bu arada gelmiş geçmiş en zoru. Gerçekten. Sırf şu yüzden şu anda hemen bir like tuşuna basıyorsunuz ya. Harbi çok zor bölüm. Bu yüzden bir like tuşuna... Yuh, çatıya çıktım. O ne lan öyle? Ben...
O küsmüş ya.
Küsmüş o, canı sıkılmış onu. Tamam, hemen like'a bastınız. Bir de siz de bu videolarda oynamak istiyorsanız açıklamada Discord linki var. Hemen Discord'a tıklayıp gelebilirsiniz.
Bence buraya boşuna çıkma. Burada kimse yok abi.
Tamam.
Zaman kaybı yapma. Diğer kulede de yok. Onlar zaman kaybı.
Şu ağaç.
<laughs>
Ya hayır. Var mı ağaç?
Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum abi.
Ya ağaca çıkmak şerefsizliktir ama ya. E benimki. Kanka.
Çok iyisin abi.
Bura ne ya? Bura nasıl bir yer ya? <laughs> Girin böyle oyunu, ben bırakıyorum bu oyunu ya. İn lan aşağı. Tamam be.
Çok iyi.
Orada kaç kişi var?
Bir kişi var. Mit var orada da.
Mit aşağı sıçarım ağzına. Atla lan buraya.
Kafasına düş kafasına.
Buraya in lan. Gelişe bakar mısın kanka? Oğlum insen 6,5 saatimi yedin. Ağzına sıçacağım. Ağzına sıçayım senin. Öf be. Tamam tamam. İlkay buraları kes tamam mı? Tekte bulmuşum gibi.
Kestim buraları kestim kestim kestim.
Tekte bulmuşum buraları, tamam mı İlkay? Evet arkadaşlar, yukarıda bir kişiye vurduk. Bazı internette falan bir şey oldu. Editte bir sorun oldu. Orayı size göstermemiş koyacaksın değil mi orayı?
Evet.
Sen iğrenç bir insansın. Oğlum Minecraft evi şey yapmış lan. Aa, hani çok güzel olmuş lan bu. Tamam bunu. Aa, Minecraft evini de koymuş buraya. Arif kafayı yedi. Vallahi Minecraft evleri yapmış. Abi bu video güzel like gelirse Minecraft evlerinde saklambaç oynayacağım. Ama bu bölüm tamam. Evet Emre Bey. Aa, boş oda.
O
İlk defa görenler like atsın arkadaşlar. Vallahi boş bir oda var.
Abi nereden biliyorsun boş olduğunu?
Boş kanka, o kadar da değil ama. Evet Emre Bey, bu odamızda var mı?
Burayla karşı taraf boş. Geri kalan da 4 kişi var.
Nereyle nereye o?
Burayla işte bu kısımla orta kısım boş.
Tren var.
Geri kalan da evet evin içinde tren var. Geri kalan kısımda 4 kişi var abi.
Şu taraf mı?
Yok hayır hayır bir odaya girmedin ya.
Şu.
Heh, o odada. 4 kişi var abi orada.
Ama böyle olmaz abi. Aramayın.
Ama çok yardım abi biraz az ya.
Ama çok
Hepinizin gözü oğlum.
Ben 4 kişi olduğunu söyledim. Ben 4 kişi olduğunu söyledim bak.
Bu yani ben bu map'te ne yapayım oğlum yardım almadan?
Nerede olduğunu demedim.
yani.
Samet miyavladığına göre Samet bu odada.
Aa ben evleri çok severim biliyor musun? Yüksek yüksek katları falan. Söyleyeyim dedim.
Samet neredesin?
<laughs> Hayır hayır.
Samet kokunu alabiliyorum. Nerede oğlum bu?
Bulamazsın.
Bir dakika, elini yüzünü yıkayan var galiba burada. Oğlum bu ananı. Beyler Samet'i gördünüz mü? Samet var mı? Gördün mü ortalıkta? Nerede? Göstersene gel. Götür beni Samet'e.
Ya nasıl gördüm? Ben onu görmedim. O beni nasıl gördü?
Nerede?
Şey diyeceğim, ayıp bu.
Nasıl?
Bu ayıp.
Burada mı?
Yalan söylüyor ki. Abi orada değilim. Orada değilim, yalan söylüyor.
Nerede?
Abi inanma, orada değilim ya.
Hani oğlum?
Boşa vakit kaybı.
Oğlum ben buraya çıktım yok. Ya sen dümen atıyorsun değil mi? Bir dakika, dümen atıyor bence. Bir dakika, Samet şunun içinde ya. Burada iki buldum.
Abi dümen atıyor.
Abi çocuk fotosentez yapıyor işte.
Aa!
Oy! <laughs> Bir dakika, burada bir daha mı var burada?
Son bir.
Ebenin gözü şunun içine girdiyse ben bu videoyu burada bitiririm kanka.
Hı hı. Yok yok.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi fikirmiş.
Çok, çok güzel yer bu arada.
Vallahi çok iyi fikirmiş. E nerede oğlum? Bunda yok.
Söyleyeyim mi?
Bunda yok. Hayır bir dakika. Bunda yok.
Bakmadığın yerler var abi.
Şunun altında mı yatıyor? Aynen. Tamam. Güzel. Fena gitmiyorum.
Vallahi beklediğimden iyi oynuyorum. Yardım almasam yapabilir miyim? Bok yapardım. Ama sadece bak yerlerini öğrenmiyorum. Sadece hangi odada var onu öğreniyorum. Burada 88 kişi var mı?
Bakıyorum abi şu an. Bir kişi var galiba aynen. Aha, burada bir kişi var abi şu an.
Abi direkt ilk akla gelen yer olarak. Arkadaşlar selamun aleyküm. Rahatsız etmiyorum. İnşallah sıhhatiniz, sağlığınız iyidir. Çok teşekkür ederim verdiğiniz destekten ötürü. Bu odayı da bitirdik mi komple?
İki daha var abi burada. Onları sonradan gördüm.
Bebeğin gözü yok. Sen izleyiciden sonra gördüysen.
Abi isimler karışıyor. Aşırı derece.
Bura iyi yer. Niye buraya kimse saklanmadı? Tam bura yok. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Kendimi para dilenen TikToker gibi hissediyorum. Bu odada değil değil mi? Bulunduğum yerde iki kişi daha var.
Direkt bu oda. Direkt bu oda. Aynen. Al kabağı diyeyim bu kadar. Başka info yok.
Nasıl bal kabağı ya?
Direkt bal kabağına dönüşmüş değil mi?
Aynen.
Oğlum ben bal kabağına bak. Benim ekrandan baksanıza gözüküyor mu? Bir yukarıda mı aşağıda mı?
Site yukarıda abi.
Nasıl yukarıda ya? Geldim baktım. Bunun altında, şapkanın altında mı?
Biri tam abi tam info veriyorum. Biri şapka üstünde.
Bunun üstü mü var?
Aa!
Evet. Çünkü bulamayacaksın abi sen 2 saat boyunca.
Neredeyim ben ya? Hocam helal et hakkını, Emre sattı seni.
Ya bulamıyorsun.
Diğeri?
Bal kabağının ağzında.
Ya oraya nasıl giriliyor kanka? Ya sıçarım böyle işi oğlum.
Oha!
Ya buraya nasıl girilebiliyor?
Ne ki?
Oha bura ne kadar büyük.
Abi çok fake'li bir yer orası.
Abi ora ben şey sanıyorum, animasyon sanıyorum.
Burada da
Emre infoyu vermesi bu arada net window.
Bu var ya, kazanmama ihtimali yok bu arada onun. İsimlere bakarak en iyi saklanma yorumları yazsınız arkadaşlar.
Tabii ki değil İlkay.
Ego Geo. Ego Geo.
İlkay bu arada bok gibi saklandı.
Vazgeç bu arada Samet olan.
Samet de bok gibi saklandı.
Çok iyiydim abi bu arada.
Orada yok. Emre bura var değil mi?
abi sadece bunu çok rahat görebileceğin bir yerde bak. Çok rahat görüyorsun aslında.
Abi bu ev normal ev boyutunda ve çok küçük geldi. <laughs> Minicik ev gibi geldi. <laughs> Şuna bak. Oğlum artık algılarım bozuldu. Bu arada izleyici, yani izleyiciden değil de benimle beraber oyun izliyorsunuz ya İlkay, Samet.
Ve göremedi. <chuckles>
Siz de bana taktik verebilirsiniz. Tamam şuraya bak buraya bak diyebilirsiniz.
Yok abi. <unintelligible>
Değil eve baktım.
Olabilir de.
Şeyin üstü abi.
Abi küçük oda, küçük oda, küçük oda.
Abi onun çatısı. Onun çatısı, onun çatısı.
Tamam bu oda işte. Bu oda olduğunu biliyoruz.
İçinde yine o
Oha.
O içinde gördüm
Yo.
Yo değil.
lan.
Ama çok küçük olunca ne?
Abi o evin çatısına baktın mı?
Baktım. O geldi.
Bak siz de dikkatli bakarsanız Burak abinin ekranından anlarsınız demek istediğimi.
Oğlum daha nereye?
Kabak gibi gözüküyor normalde.
Kabak gibi gözüküyor.
Daha nereye ya?
Aa, abi oranın üstü olabilir mi?
Yok kabak gibi diyor bu taraf.
Bak şu an gözüküyor mesela ekranın, dur abi böyle. Dur abi böyle bak dikkatli bakın ekranında bir yerde gözüküyor. Küçük beyaz tenli bir insan.
Gördüm.
Ya sen manyak mısın oğlum?
Nerede?
Gördüm. Kapıya bak.
Nerede lan?
Nerede?
Kapıya bak.
Ya oha!
Oh!
Ya oğlum.
Saçmalık.
Oha!
Abi oha.
Oğlum orada durabiliyor mu birisi? Anasının gözü bu ne?
Kamufle olmuş.
Ama dışarıdaki pencerenin üstüne bile çıkmış olabilirler şu an.
Oralar.
Ona çıkmaya çalışıyordu işte bu arkadaş.
Heh.
Bu arkadaş ona çıkmaya çalışıyordu.
Var mı başka?
Yok burada başka yok. Üst kata çıkabilirsin
Üstüne
Arkadaşlar biraz
abi.
çok iyiymiş.
hızlandıracağım çünkü bu bak bu bölümün aynısını bir daha çekeceğim. Bir YouTuber arkadaşım ya da birini konuk alacağım. Onunla kapışacağız. Bu başka türlü olmaz baba. Bu imkanı yok. Şuraya baktım mı ben?
Baktın abi burada kimse yok. Yukarı çıkabilirsin.
Abi vallahi çok iyi olmuş ama arkadaşlar harbi güzel like atın. Bir sonraki bölüme şey yapalım. Bunu kapışma yapalım çünkü bunu tek kişi bitiremez ya. İmkanı yok.
İngiliz anahtarı olacağım abi.
İngiliz anahtarı.
Tornavida ve matkap yok orada bu arada abi. Ha, bir tek tornavida varmış.
Tornavida da değil abi. <laughs> O basabilirsin.
Kardeşim selamünaleyküm. Çok iyi saklanmışsın. Teşekkür ederim. Abi biraz hızlanacağım. Tamam.
19 kişi var gibi ya.
Söyle söyle oğlum söyle. Gelici oda deme.
Abi bak buraların içlerine girilebiliyor.
Lan söyle işte söyle söyle.
Galiba.
Topun içinde mi var?
Top içi abi.
Kanka bunu tahmin ederdim bu arada. Çünkü bizim eski videolarda topun içinde var.
Söyle diyor. Söylüyor. Benden değil.
Söyle söyle artık çünkü çok zor olacak. Tren.
Trenin oraya bakayım ya. Bende de çünkü bazen gözüküyor isimler dışarıda oluyor.
Nasıl bakayım ya, gör artık.
Dışındaymış abi bu.
Evin dışı mı?
Aynen evin dışında.
Bakalım.
Arka tarafına doğru.
Gel.
Anam.
Ananı satayım.
Düşme.
Abi ölürsün.
<laughs> Hayır hayır ölmem.
3 saat sonra.
Ya vallahi bu harbi diyorum tek kişi kanka bitebilecek bir şey değil.
Abi çık pencereye.
Ya diyorum ki söyle diyorum artık. Bak söyle demediğimde, bak söyle demediğimde söylüyordu.
Bak pencereye çık abi.
He.
Arka tarafına bak. Arkana. Heh, görüyorsun bak kelleyi görüyor.
Ha eyvallah devam hızlı.
Diğer odaya geç abi.
Speedrun'a çevirmem lazım. Daha 17 kişi var. Anasını. <laughs> Çocuk kanka.
Kaybettin sayılmaz mı abi?
Kanka bunun kazananı yok bu arada.
Sağ sağ. Sağ, sağ.
Hayır sağ değil.
Oğlum sağda da var ya.
Çıkardık buradan abi. Sarmaşıkların işi. Ya var galiba da o dışarıda.
Burada mı var?
Burada var abi. Tamam.
Söyle!
Ortasında bunun ortasında abi. Ortada bak.
Allah razı olsun.
Deliksiniz lan be.
Tamam devam.
Bu odada uçağın arkası yok.
Şunun içinde var mı?
Var. Bunun içinde var.
Selamünaleyküm. Çok iyi ama kolay akla gelen yerlerden. Uçağın içi var.
Yok. Uçağın içi yok. Arka diğer oda var. Küçük oda var.
Nerede?
Biri o arkada heykelin olduğu yerde.
Tamam. Tamam.
Diğeri de şu sezon kafası gelmişti ya, neydi? Kafa var bir tane orada abi.
Nasıl yani?
Lan bunun da bir içi var. Anasının gözü.
Abi bir tane de tablo var bak orada tablo var. Tablo var yukarıda.
Allah razı olsun kardeşim. Çok teşekkür ederim bizi bu dertten kurtardığın için Itadori. Itadori! Adamsın Itadori. Bu oda.
Küçük oda var. Diğer oda var.
Küçük oda derken soru işareti.
Şey bir dakika dur bakayım. Neredesin abi? Aynen bunun içindeki evde var abi.
Bunun içindeki evde yok.
Yukarıda abi, kolonda nasıl görmüyor?
Abi sadece şu evde saklambaç yapılabilirdi. Çok büyük.
Hani ama?
Abi yukarıda kurt var hatta üstünde.
Nerede?
Şu an herkes görüyor beni.
Vallahi dalga geç.
Oha! Oha bizde gözükmüyordu ki o kanka.
Kanka.
Sen izleyiciden gördüğün için öyle görüyorsun.
Sonra
Başka?
ha, olabilir. Bir dakika. Buradan çık abi. Çık abi, çık çık.
Emin miyiz?
Aynen dümdüz git karşıya pencereye doğru abi.
Daha 11 kişi var.
Nerede bakayım abi? Bu direkt borunun içinde herhalde aynen.
İlkay olabilir mi boru?
Çok seviyor zaten abi.
Öldüm ben, öldüm, öldüm, öldüm ben.
Olabilir.
Beni alet etmeyin boruya falan.
Selamünaleyküm. Tamam.
Diğer yukarı çık abi.
Diğer yukarı çık. Evet.
Şey yukarı kata.
Hadi
O bilen.
Burası bitti komple.
bitti mi bura?
Abi.
Abi izleyici de görmüyor ki.
İzleyiciden bulamıyor oğlum adam.
Allah için bir şey soracağım.
Ha.
Hayır. Vilayet bu evde bu katta abi. Geri gel, geri gel. Yani ben bile göremedim.
Nerede?
Geri gel abi. Aynı o atölyenin tam çatısına çık abi.
Atölye.
Girişte var ya atölye gibi.
Atölye.
Atölye.
Atölyeyi tam anlayamadım da.
Abi benim bile dilim tutuldu. Neredesin abi sen? Ha bunun çatısına çık, çatısına.
Dur ben de istiyorum ama dur. Ananı satayım ya.
Bakayım neredesin tam?
Bir dakika atölyeye çıkacağım bir dakika.
Kenarından da gidersin. Tam çatısına değil kenarına çık gene gidersin.
Çıkamıyorum ki bir tanem. Evet.
Dümdüz git abi oradan.
En iyi saklanan adam biri bu olabilir bu arada var ya.
Nerede lan?
Bunun altında abi.
Neyin altında?
Bunun.
Anasının gözü ilaça.
Atölye aşağı in atölye.
Bilmiyor mu?
Atölye aşağı in atölye. Vilayet. İhanet. İhanet. Lan in aşağı.
Arkanda.
Kanka buraya helal olsun çocuk. Var ya en iyi saklanan.
Abi burada dümdüz karşıya git. Orada da var. Orada da çıktı şimdi.
Nerede?
Aynı odaya tek diğer odaya girsen abi.
Oğlum şimdi çıktı ne? Rabbül Alemin yeniden mi spawn oluyor?
Karşısındaki karşısındaki.
Ha bura.
Tersine ha dümdüz git. Aynen dümdüz git abi oraya.
Abi adam izleyiciden bulamıyor ya.
Hem hurdalıkta var. Abi çok kafa karıştırıcı. Hani hurda araba var bak abi.
Arabanın boyu... Bak araba dev gibi. Odanın içine sığıyor ama.
Yani iç tarafında gibi. Yani oradan gidersen görürsün. Biri orada abi. Diğeri de bu pencerenin dışında.
Görmüyorum.
Sol abi. İn aşağı doğru.
Gidemiyorum, takılıyorum.
Ha arkanda. Göreceksin şimdi yukarıda.
Ha.
Tam o bölgede.
Sakın yardım etme.
Göstersene.
Tamam. Diğeri.
Abi bir de bunun penceresinde var. Pencereye çık abi göreceksin direkt. Hemen aşağısında. O nereye girmiş be? Bir dakika. Ha arasına girmiş abi bu direkt.
Ha gördüm. Gördüm. Ben neredeyim ya?
Tamam abi.
Tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfirullah.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arif. Tövbe tövbe. Ne oluyor?
Abi ne oluyor?
Havada kaldım, şahitlerim var.
Erdim ben, ne oluyor? <laughs> 6 7.
Yukarı mı çıkalım bakayım bir, bunlar nerede abi?
Katta biri daha var.
Abi.
Nerede?
Katta biri daha var.
Abi dışarıda bunlar da.
Bu katta var mı daha?
Aha, Arif, Arif var galiba.
Tam senin kata mı eşdeğer geliyor?
Nerede?
Yok yok. 100 kata mı geldi?
Ben göremiyorum.
Sen neredesin şu an abi?
Oğlum izleyiciden bulamıyorsunuz. Ben bu bölümü nasıl yapayım ya?
Abi ne yap biliyor musun? Geri gel.
Ha.
Bu atölyeye gir.
Atölye.
Atölye.
Atölye onun adı.
Atölye. Ha, gir abi onun orada hani dedim ya matkap matkap. Onun penceresine doğru git göreceksin.
Atölye, matkap, pencere.
Matkap Pro değil mi lan? Karşı mıydı?
Odaya gir abi, bu odaya gir.
Bu. Ha?
Aynen.
Şu pencere mi?
Pencereye git abi. Aynen öyle. Birisi şeyin içinde, vazonun içinde vazo gibi var bak, fener arkanda.
Ha.
Birisi orada, diğeri de bu pencerenin dışına çıkmış yukarıda.
Yukarıda.
Abi. Bak birisi hemen o köşede abi, köşeli de.
<laughs>
<laughs> Diğeri de pencerenin yukarısında.
Adamın kafası gözükmüyor kanka.
Bence abi sona kalanlar gelsin ya.
Mermi gitmiyor kanka adama.
Ay, ayıp olmasın diye atladım.
Ya tam kalan 5 kişi de ne bakıyorsa yesin. Vallahi çok zor bölümdü arkadaşlar. Dediğim gibi bu bölümü tekrar çekeceğim. Ama VS halinde çekeceğim. Çünkü inanılmaz zor. Böyle kapışmalı olmasan tek başına bulunacak gibi değildi. Videolara katılmak istiyorsan Discord'a gelebilirsin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda seni de buldum sayarım. Vallahi buldum ben bilmiyorum. Bir sonraki seni de buldum. Ve bunları hile yapmadan buldum. Şahitsiniz son 2-3 kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran. Bay bay.